Evet, yeni konserimizde sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar hazır mıyız? Çalıştığımız gibi. Okey. Efendim hoş geldiniz. Hazır mıyız? Son, iki, üç, dört. Sakin. Evet. Sen de. Çok güzel. Şimdi sen mükemmelsiniz. Arkadaşlar ben bunları azarlayınca bunlar kendine geldi. Arka taraf çok güzelsiniz. En arka. En arka tekrar. En arka. Bir daha siz. Sakin, yavaş, ağırlaştır. Evet. Şimdi sen ablacığım. Çok iyi. Bir daha sen.
Evet. Yumuşat, yumuşat. Evet. Çok güzel. Bir daha. Duyun. Bir daha. Dinleyin. Yumuşat. Evet. Bir daha. Bir daha. Evet. Ağırlaştır. Başla. Çok güzel. Sizde. Çok güzel. Sol arka. Hep birlikte. Sen abla. Arka taraf. Sol arka. Sağ arka tekrar. İşte bu be. İşte bu. Çalışınca oluyor değil mi? Teveccühünüz efendim. Teveccühünüz. Teşekkürler ederim. Teşekkür ederim efendim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Gördünüz mü lan? Oğlum bu kadar basit be. Beni deli ediyorsunuz kaç gündür. Selam verin. Seyirciye selam verin. Sebastian son konser iyiydi. Aç bakalım ne var. Sen adamsın.
Uy uy uy.
Oo. Diplomayın orkestra. Orkestra Birliği'nden diploma mı geldi bana? Maestro Fatih Köse Makine. Bravo bravo. Şunu güzel bir yere asalım abi. Niyazi abi. Amına koyayım, yere düştü Niyazi abi. Allah, bunu da döküyorduk. Hak ettim. Bunu hak ettim abi. Sen içecek misin? Yok. Tek dikişte de içtim ha. Çiçek bana mı abi? Bir defterimin arasına koyayım.
Abi yeni şarkımız From the New World. Yeni dünyaya doğru. Arkadaşlara söyle abi. Hemen çalışsınlar. Ezberlesinler abi şunu. Tamam, yakarım abi. Yapamayanı yakarım. Tamam.
Nicole, I think we'll need the cleanup crew.
Evet arkadaşlar, yeni konserimizdeyiz. Hoş geldiniz değerli dinleyenler. Bugün aramızda önemli isimler var. Onlar kendileri biliyor, isimlerini vermeyeyim şimdi. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Arkadaşlar hazır mıyız? Hata istemiyorum. Son iki, üç, dört. Bismillah. Hata istemiyorum dedim. Dakika bir hata bir ya. Siz. Çok güzel. Aferin size. Orta sıra. Çok güzel. Çok güzel. Sol taraf. Evet. Biraz daha hızlı. Çok güzel. İşte bu. Siz. Şimdi şu keman grubu. Çok güzel. Olur, olur. Arada olur. Sıkıntı yok. Moral bozmayın. Bütüne bakın. Bütünü görün. Gayet iyi gidiyoruz. Davul. Olur. Sakin, sakin. Moral bozmayın. Arada hatalar yapacağız. Orta grup. Evet. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Tekrar.
Bir daha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tekrar. Şimdi sizde. Evet. Arkadaşlar sakin olun. Bakın bozmayın. Olur, küçük hatalar olur. Moral bozmayın. Evet. Az kaldı. Sol taraf. Evet, çok güzel. Çok güzel. Arka taraf. Şimdi klarnet alalım. Şimdi çok güzel, çok güzel. En arka. En arka orta. Sol taraf keman. Hep beraber. Son. Az kaldı. Orada biraz sıçtık. Bravo. Hepinizle gurur duyuyorum. Hepinizle gurur duyuyorum. Efendim teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için, buraya kadar zahmet ettiğiniz için, attığınız bu güller için çok teşekkürler. Orkestram. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.